Herkese merhaba arkadaşlar, ben bugün sizlerle çok güzel Faction Klan savaşları oynuyoruz. Yeni bir mini games'e burada kim var? Tez var. Acaba bunun gerçek adı kim? Süper Çaylak galiba. Neyse hemen şuradan devam ediyoruz. Sen kimsin?
Ben girdim abi gel.
Abi gel beraber böyle adamlar var ya, geberteceğiz geberteceğiz. Abi hiç kimse yok. Abi gel şuna da bak.
Abi sana bir tane buz lazım da.
Şurada bir tane biri var da. Abi bana vuruyor ya.
Abi ben itemler aldım.
Sen kimsin?
Gel, elmas itemlerim var.
Abi çok iyi ya. Abi sana vuruyor, sana vuruyor.
Abi lütfen. Abi bir yardım et.
Abi yanındayım, yanındayım. Abi gel. Peşindeyim. Bana kılıç al. At bir şeyler at. Abi lütfen bir şeyler at ya.
Al abi, al al al.
Hop. Abi çok iyi ya. Cidden de hop.
Abi ölmeyeceğiz.
Aynen abi oyunun kralı olacağız.
Abi dur, adam bana vurdu. Lan sen kimsin lan?
Yok. Dur abi ben bunu öldüreyim be.
Abi tamam.
Öldürdüm.
Dur. Şurada bir adam var.
Sen kimsin?
Sen de öl, sen de sen de. Kindap kindap.
Abi ben de...
Abi öleceğim öleceğim, yardım et.
Abi ben şunu... Aaaa!
Öldün mü? Abi yardım et, ben de öldüm.
Aaaa!
Öldüm abi.
Öldüm. Abi neyse şöyle gidelim. Hop.
Abi hemen arkandayım.
Çok şekiliz yani. Hop. Abi what? <laughs> Abi çok değişik olaylar oldu. Ya bu kim?
Abi pelerin de çok şekil.
Bu kim? Aynen abi.
Abi bu arada arkadaşlar Hamachi'yi kurmaya çalışacağız. Parkur haritaları, çok özel haritalar geleceğine inanıyoruz Göktuğ'yla, değil mi Göktuğ?
Aynen. Abi gel. Abi şurada bir kınap var. Dalma dalma. O bunlar takım ya.
Abi biraz ez.
Demir set olmuşlar, takım olmuşlar. Ben bunları var ya şimdi.
Ama arkadaşlar serinin devamını istiyorsanız sadece izleyin videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Aynen.
Ve Göktuğ abimizin gerçekten güzel kanalları var.
Aynen.
Göktuğ abimizin değil mi Göktuğ? Ama virgül koyuyorum yani. Göktuğ benim abim değil. Ben Göktuğ'dan 15 yaş büyüğüm değil mi Göktuğ?
Ha, tamam. Ama neyse ya şöyle gidelim.
Babayı vurma bak, babayı. Tamam ben.
Babayı vur. Bak babayı babayı. Tamam.
Oh be, kılıç sonunda.
Abi benim bir şeyler bulmam lazım. Hop item.
Ya ne yapıyorsun sen? Abi adamı kestim. Koş koş.
Abi neredesin ya? Benim kaçmam lazım. Hadi. Hop.
Şu an demir itemim ben.
Çapayla adamlara dalacağım. Adamları çapayla dalacağım.
Ben abi gel sana kılıç atayım.
Çapayı kafanıza sokacağım size. Allah. Abi ben düştüm. Abi ya.
Abi gel sana kılıç atayım. Kindap. Kindap.
Öldüm.
Elmas seti kindap. Elmas seti kindap.
Abi clean up atma millete. Gözünü seveyim clean up atma ya.
Elmas set. Elmas set. Ölü elmas set. Gözünü seveyim. Elmas set.
Abi elmas öldü.
Elmas set geberir.
Hop kardeş nasılsın? İyi.
Savurma birle. Dünya artık benim.
Abi çok iyi bir server. Bu arada serverin ifadesini de bulabilirsiniz. Premium server. Bunu bulabilir yani.
Kanka gel sana chest atayım. Gel gel gel. Gel gel gel.
Abi sen misin o?
Evet gel.
Ben de daldım da.
Gel.
Abi at. At. At bana.
Al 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 kılıç.
Kılıç at abi lütfen.
Abi sana yay atayım mı?
Abi var mı? Varsa okun at.
Al abi, bir stick de yemek attım sana.
Abi çok iyi ya steak. Bir steak.
Abi adamları oklayacağım, koş.
Ama peşindeyim. Peşindeyim. Ah bana.
Abi dur sana attım.
Mesela şöyle adamları geberteceğiz.
Abi savurma bir de şeyim var. Dur şuna bir vurayım da uçsun.
Abi o sana falan vuruyor. Abi, ben de birine dalıyorum. Abi ben birine daldım. Birine daldım ve adamı kestim. Çok iyi. Hop.
Öldüm.
Ya bu kim ya? Bu kim ki?
Abi dur geliyorum. Abi elmas set var orada, elmas set beni öldürdü.
Tamam abi ben sana setim var sana.
O setlerin hepsi çok iyi.
Abi hayır. Abi öldüm. Abi öldüm, zorlamayayım. Abi sana setlerim var.
Tamam abi kaç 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 kaç.
Abi sana setlerim var.
Tamam çok iyi, bayağı iyi, bayağı iyisin. Ben elmas setimi alacağım abi. O elmas seti ben bunları yedirmem.
Abi neyse ya, ben birini öldürmem lazım şu seti. Şu setli adamı. Hop. Aa, pardon pardon pardon.
Göktuğ o benim, o benim, o benim.
Abi gel gel. Sana bir şeyler atacağım, gel. Gel abi şuraya.
At abi. Gözünü seveyim.
Bak, abi burası da bizim mekan oldu ha.
Tamam at at at. Abi bütün çöplerini atıyorsun.
Abi değil yani.
Tamam yeter yeter.
Bilmiyorum yani, üsttekileri attım bakmadan. Abi gel şu sete dalacağız.
Abi dur ölüyorum ben.
Abi gel hadi.
O seti dalacağım da bir canım vereyim.
1, 2. Abi sen bir git, sen bir git, sen bir git. Sen çok fazlalıksın.
Seti 2-3 tane vuruyorum. Ya ben seti öldürdüm.
Sen... Abi iyi misin? Bravo sana.
Dur ölmedim. Başka bir adam aldı. Başka bir adam aldı. O setleri sana yedirmem. O setleri sana yedirmem.
Abi öldü.
Bunu da öldürdüm. Bu setleri al al al. Setlerin hepsini al Göktuğ.
Hop. Abi ya.
Öldüm öldüm öldüm.
Abi öldüm öldüm. Aa, sen kime vuruyorsun? Sen kime vuruyorsun?
Abi çok zevkli.
Abi oha.
Kaç abi kaç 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 kaç.
Oha kaç kişisiniz lan siz?
Geliyorum.
Mafyayı topladılar abi bunlar.
Kürekle kafalarına vuracağım. Kürekle. Kürek. İşte bu, oh yeah kürek.
Neyse ben birini öldürüyorum. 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 Öldürdüm.
Gözünü seveyim. Abi çok güzel bir elmas kılıcım var artık benim de.
Abi çok iyi. Abi gel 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 sana item atayım. Aa sen kimsin ya? Kavuncu mudur nedir? Abi gel sen. Ya da sen gel sen.
Abi vurma. Vurma vurma.
Abi ben iki kişiler, iki kişiler, iki kişiler. Birini öldüreceğim, birini öldüreceğim, birini öldürdüm. Birini öldürdüm abi, çok iyi. İki kalp. İki kalp abi, iki kalp. Abi.
Korumaya geliyorum seni.
Hop sen orada itemlara çök ha. Ben...
Onlar benim itemlar beyler.
Ah. Abi.
Ay hepsini alacağım hepsini.
Ah! O item dolu item. Ah! Abi çok sinir oldum. Şu an ellerim döşedi.
Dur seni öldüren adamın. Hop alırım.
Abi bu arada PvP'mizi geliştirmek yani çok iyi bir şey.
Ay kaç kaç kaç. Aynen PvP geliştirmek çok iyi. Ve bu arada arkadaşlar ya Göktuğ'un kanalı ya benim kanalımda skin nasıl yapılır da çektik.
Aynen.
Güzel oldu bence. Sence?
Aynen. Hani çok güzel. Bir dakika hop. Ben şuna biraz vurayım. Hop kaç. Bu beni öldürecek. Bu beni öldürecek. Ama item. Item. Vay beleş item.
Ya bir de item her zaman daha iyidir.
Öldüreceğim. Aynen. Arkadaşlar beleş item. Yerde bulunan item. Sandıktaki item. Böyle sizin yaptığınızdan daha iyidir. Her zaman için. Yani bu ciddi anlamda çok güzeldir. Ev yapmaktansa köy bulmak daha iyidir. Beleş. Beleş.
Abi sen ne diamond setin var burada bekliyorsun. Afık mısın nesin?
APK ya.
Aynen.
Adam leş gibi yüz ediyorlar. Abi bir de yürümek de çok kötü.
Ah. Hop. Hop abi alırım.
Abi diye kılıcım var. Diye setim işte bu.
Oha! Oha sen kimsin lan? Aa sen kim?
O benim, vurma.
Nasıl ses?
Şaka yapıyorum. <laughs> Vurma diye. Abi bu diye kılıç ne yapıyor orada mal gibi duruyor.
Aynen ya. Adam Afrika, Afrika. Abi sinir oldum.
Abi adama baltayla daldım.
Gözünü seveyim ya. Kendi gözümü seveyim. Vallahi kendi gözümün yağını yiyeyim.
Abi PvP'lerin gençiyiz. Abi bana var ya güç yay çıksın. Vallahi ben adama vurursam adam değilim ben.
Nasıl adamı vurursam.
Yani adama kılıçla vurmayacağım.
Ha.
Salaklara bak ya. Gidin gidin.
Ha gel gel.
Troll senin arkanda.
Sana. Ah, bu kim? Bu kim? Abi adama direkt atmışım. Adama var ya hayatımın rekitini attım.
Abi bana kılıç lazım.
Kılıç abi gel. Aa çok abi. Adam bana Katniss sattı.
Abi bana da attı, bana da attı. Gözünü seveyim.
Abi yalnız siz şu şarkıyı bilmiyorsunuz. Troll Katniss'ı çakıyor çakıyor. Arkadan clean up geliyor geliyor. Bunun adı troll oynuyor. Herkes bunu biliyor. İşte bu.
Oo.
Adamların şu an gaza geldim. Şu an gaza geldim abi. Abi şu an gaza geldim. Gelin siz. Elinle çıplak çıplak adamlar. Abi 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 tamam gözünü seveyim bak. Abi adamın dibisin sen.
Kanka sana ateş ettim galiba.
Abi ya sen kimsin? Abi bana daldı bana daldı bana daldı sana.
Babayı vurma babayı.
Ah. Abi valla benim bunu öldürmem lazım.
Kanka koş.
Bu arada arkadaşlar söylediğim şarkıyı intromu yapayım mı? Bunu da size söyleyeyim ama intro yapmayı bilmiyorum. Vay çok iyiydi. Aaaa sinir oldum.
Göktuğ abi, Göktuğ'cum canım yiyeyim. Bir sus.
Abi şu an vallahi coştum ya ben. Sinirlendim ha. Sen git lan sen. Ha bak. Hop.
Öleceğim açlıktan.
Hop. Bende yemek var yani.
Abi öldüm öldüm ya.
Gördüm sen öldüren adamı öldüreceğim.
Öldüm. Abi canı acayip az onun var ya.
Abi sen kime kardeş?
Ne ne ne. Ne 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 ne.
Biraz daha oynayıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Cidden bu beni sinir etti. Abi.
Ben de oldum. Abi arka arkaya verip bunların hepsini öldürmemiz lazım.
Ay. Oha Diyaset gidiyor. Diyaset.
Siyaset girmez oraya.
Abi girmedi ya. Abi vallahi girseler.
Ya gözünü seveyim zaten kötüyüm, niye ateş ediyorsun?
Onlardan birisi olsa. Abi gel bak gel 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 kardeşim bana bir şeyler var mı?
Götü at vurma bana.
Abi seni öldürürüm bana item at.
Gel. Pantol atıyorum şuralara.
At. Pantol sadece.
Evet abi.
Kılıç yok mu? Kılıç.
Alıyorsan al.
Ha.
İstemiyorsan yürü git.
Abi gel sana yay atayım istersen.
Aa, kılıcın da mı yok? Atma abi, ben öleceğim şimdi.
Aha.
Ya şiş ya.
<laughs>
Bütün canımı götürdü. Aa oha oha.
Rapçilerin babası, K'cıların agası.
Abi dur dur şuna pis vurdum.
Aa, abi lütfen.
Ama öldü. Ya hiçbir item olmadığından dolayı.
<laughs>
Bu kim lan? What? What? Team team. Üçlüsü.
Abi çok kötü, çok güzel, çok güzel. Abi herkese
Abi bak geliyorum bana item atıyorsun. Geliyorum bana item atıyorsun. Aa, sinirlendim. Ama var ya bir adama rek atmışım. Adam var ya hayatındaki en büyük şey oldu. Abi bak beleş item.
Abi öldüm ya.
İşte en sevdiğim. En sevdiğim.
Beleş item. Her itemden iyidir. Çünkü onların adı beleştir. Oh yeah. Abi diğer salaklar oyunu satın alıp
Aa.
giriyorlar diye oynuyorlar.
Aa.
Mal.
Evet, evet sana böyle reki de atarım. Benimle oyun oynanmaz.
Kanka o benim, o ne, o benim. Sakın vurma.
Gel gel gel. Sana item at.
Yok gerek yok. Atma bana item. Lan atma bana <laughs> item. Çöplerini atıyor ya. Oğlum bu çöplerin hepsini sana veririm.
Ya.
Çöplerini hepsini.
Abi diyaset diyaset diyaset. Oha. Oha oha sen git sen bir git sen bir git sen bir git.
Gidip diyasete salıyorum.
Abi diyasete beraber saldıralım falan lazım.
Ben dalıyorum şu an diyasete.
Bekle geliyorum. Bekle.
Ya diyaset buraya girmeyecektin. Bu MCSG serverına girmeyecektin.
Abi gel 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 gel. Abi.
Kesin.
Aa kesik kesik kesik. Lan bırak bir şeyler. Abi adam geldi adam. Lan sen kimsin lan? Lan sen kimsin? Oha! Abi abi. Abi sinirlendim abi.
Abi diye kılıç. <laughs> Babanız diye kılıç.
Ah. Abi.
Gelin bakayım. Abi diye. Abi diye.
Abi bana item at, bana item at. Item at. Item at.
Gel gel gel. Soluna gel, soluna gel.
Gel gel. Abi sana saldırıyor. Ben de arkaya elimle vurayım şunu. Elimle vurayım. Abi sen kimsin sen? Oha.
Öldüm öldüm, zaten yarım kalbim vardı.
Oha oha oha. Oha ya oha.
Abi adam bütün eşyalara sahip oldu.
Ya sen kimsin abi? Gel gel.
Abi bir 64 setik şeyim olsa.
60 o stick.
Gel abi beraber girelim.
Oha. Abi gel şimdi gel. Bekle orada. Bekle.
Bekliyorum.
Bekle neredeyse.
Gel gel gel.
1, 2, 3 deyince gireceğiz. Hadi gel.
Arkandayım.
3 deyince.
Gir.
1, 2, 3.
Gir gir. Abi diye. Adam bütün malları şeylerini açtı.
Aynen. Mal. Ben de böyle çökerim tabi. Gel daha bak şuna ya.
Ya gel. Ay yardım et.
Abi abi. Ha. Ay sana bak sana vuruyor, ben onu öldüreceğim.
Kaçtım.
Bak ben onu öldüreceğim. Abi iki kişi daha. Abi gel sen gel. Sen gel abi, ben adamı birkaç kez vurdum.
Ben de ona vurdum. Göktuğ bana vurma yanlışlıkla. Koruma bir.
Oo, hasar koruması.
Göktuğ şunları al. Göktuğ Göktuğ. Ya bana Bana yemek at.
Abi bana yemek at lütfen.
Bana yemek at.
Yemek.
Göktuğ yüzünü seveyim yemek at.
Abi dur şunu arkalayacağım. Hop. Yemek çıksın. Yayın da var. Çok iyisin. Adam abi çok büyük bir... Oha. Abi pardon pardon.
Abi öldüm ya öldüm. Abi öldüm bir vuruş.
Öleceğim. Abi yemek var mı?
Artık geri zekalı. Abi benim yok ya yemek. Saldır. Saldır.
Saldır. Ölümüne. Ölümüne. Ne ne ne.
Saldır ölmüyor. Ne oldu abi?
Ne ne ne. Ne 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 ne.
Ne oldu abi? Ne oldu abi?
Oyundan. Abi o kadar iyi PvP'ciyim ki.
Neyse ben de şunu yapayım bitireyim.
O kadar iyi PvP'ciyim ki oyundan beni atıyor. Ayıptır.
Abi neyse ben de şunu oynayıp çıkıyorum.
Abi sen de onu oynayıp çık o zaman.
Hop. Abi team olmuyoruz. Team olmuyoruz. Sakın ha. Hop.
Abi çabuk at.
Oo şekil. Abi neyse şu diamond. Hop koruma bir. Hop sen kimsin ya?
Ban yedim ya.
Abi yemek lan yemek lan.
Kanka.
Neyse. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geleceğiz şimdi.
Kanka ilk önce bir birleşelim bence.
Abi gel sen o zaman. Bekliyorum ya. Gel ya gel gel. Arkadaşlar bu arada adı nedir? Kaan'ın kanalında çok güzel bir video çektik. Dünyanın en kısa bedvarsı. Bunu izlemeyi unutmayın ve buna da like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Tabi buna da like atın.
Arkadaşım dur da bir göz göze gelelim.
Şu anda korkurduk yani. Abi gel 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 bak bak gel gel. Gel arkanı dön gözünü seveyim ya. Lan arkanı dön. Heh, gel. Neyse arkadaşlar. Gelsin. O güzel nurlu sıfatına bakarak yaptım. Neyse arkadaşlar bu videonun da burası video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum atarsanız da beni çok mutlu edebilirsiniz. Dediğim gibi kanalına abone olup o videoyu da izlemeyi unutmayın. Ve hoşçakalın. Bay bay.